Merhaba arkadaşlar, ben Minişler Böğürtlen T V'den Köpük. Bugünkü videomuzun adı Minişler Yeni Sınıf Arkadaşımız. Dilerseniz başlayalım. İyi seyirler dilerim. Peki çocuklar, noktayı nerede kullanırdık? Bir örnek yeterli. Ben söyleyeyim mi öğretmenim? Tabii ki de cümlelerin sonuna konulur. Bu en basitiydi, daha zor olanları da var. Hemen şuraya not alalım, not alalım o zaman. Nokta cümlelerin sonuna konur diyelim. Sonunda kullanılır. Tamam çocuklar, ben not aldım. Ee, gelin. Ee, öncelikle dersinizi bozduğum için özür dilerim hocam. Çocuklara bir duyurum olacak. Aa, tabii müdür bey, duyurulara hayır demem. Nasılsınız bugün çocuklar? İyiyiz. Bakıyorum da bugün Menekşe'nin yanı boş. Yoksa bugün mü, yoksa her gün mü? Her gün öğretmenim, ama niçin sordunuz? Çünkü size bir müjdem var. Yeni bir sınıf arkadaşınız olacak. Şey, benim yanıma gelecek, benim yanıma gelecek değil mi? Aa, evet Menekşe, arkadaşımızın adı Çiçek. E, çağırabilir misiniz öğretmenim? Ha, bana öğretmenim demenize gerek yok hocam. Ben hemen Çiçek'i çağırırım. Ay. <laughs> Biraz gördüm mü düştü. Şşş, sessiz ol Portakal. Öğretmen duyuyorsa bize kızacak. Neden sandalyeyi döndürdün? Kızmaz ki bizi duymuyor bu arada yani. Of Portakal, sen hep bildiğini oku. Ay, ben nokta yazmamışım. Güya ben söylemiştim. Nokta cümlenin sonuna gelir. Tamam, bitti. Evet çocuklar, bu yeni sınıf arkadaşınız Çiçek. Oo Çiçek, bakıyorum adaşın var. Her şey evet. Arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz? Aranızda konuşmayın. Ya sınıfın en akıllısı sizsiniz diye hep siz mi bize ders vereceksiniz? Bırakın da bir öğretmen bağırsın ya. Boş ver Mercan, yine aynı bahaneyi üretiyorlar. Öğretmen bağırmıyor, siz bağırıyorsunuz bahanesi. Doğru söylüyorsun Vişne. Sanki bilerek beni gıcık etmeye çalışıyorlar gibi. Sana hak veriyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Çiçek. Geçen sene ikinci sınıfa gidiyordum. Şimdi sizler gibi üçüncü sınıfa gidiyorum. Sizinle ve tabii sevgili öğretmenimle ders işlemeyi çok istiyorum. Ben de öyle, yani biz de öyle. Şey Çiçek. Şey öğretmenim, ben kağıt kalem getirmedim ama. Aa, merak etme tatlım. Buradaki tüm arkadaşlarım benim verdiğim kağıt kalemle çalışıyorlar ve yazıyorlar. Bu kağıtlar çocuklar yazdıkça büyüyor. Gördüğünüz üzere benim kağıdım herkesten büyük. Çünkü en çok yazıyı ben yazıyorum. Dur sana da minik bir kağıt çıkarayım. Kağıdım gittikçe büyür, merak etme. Öğretmenim, sizin kağıtlarınız büyüyor mu? Oh hayır, ben çocuklar geliştikçe onlar, onlara daha büyük A dört kağıtları veriyorum. Önce minik A, önce büyük A dört kağıtlarını kesiyorum. Böylelikle minik A dört kağıdı oluyor. Sonra geri kalan A dört kağıtlarını gittikçe büyütüyorum. Peki öğretmenim, bana da bir A dört kağıdı ve kalem verir misiniz? Aa, tabii, çekmecede olacaktı. Evet, büyük A dört kağıtları, ay başım. Küçük A dört kağıtları, daha küçük A dört kağıtları, ha, en küçük A dört kağıtları işte burada. Al bakalım tatlım, her arkadaşın aldığı gibi en küçük A dört kağıtları. Öğretmenim, geleneğinize bayıldım doğrusu. Al, alabilir miyim? Aa, tabii. Pardon, üzgünüm. Ben gidip kalemini bulayım. Ay, sandalye üzgün. Hmm. Merhaba Menekşe, sanırım seninle sıra arkadaşıyım. Sen de mi bu sınıfa yeni başladın yoksa sen birinci sınıftan beri burada mısın? Ee, ben de aslında yeni yeniyim. İkinci sınıfın birinci döneminde geldim. Pardon, ikinci döneminde. Aa, sanırım sen de yenisin. Sanırım daha bir dönem, bir dönemin var. Bu üçüncü sınıfın birinci dönemi olduğu için. Aa evet, böyle. Sanırım öğretmen kalemini buldu. Sana geçirmemi ister misin? Yok, çok teşekkür ederim. Ben alırım. Oh, bir sıra arkadaşım oluyor. Çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim öğretmenim. Teneffüste sana arkadaşlarımızı tanıştırmamı ister misin? Aa evet, çok isterim. Tamam, birazdan zil çalacaktır. Aa, sanırım noktalama işaretlerindesiniz. Ben şuraya... Ay, kalemim düştü. Sanırım noktalama işaretlerindesiniz. Ben buraya hemen nokta yazayım.
Virgül yazacaksın, ünlem işaretini yazacaksın, soru işaretini yazacaksın ve kesme işaretini yazacaksın. Virgül söylemiş miydim? E, sanırım. Bir de üç nokta, iki nokta, uzun çizgi, kısa çizgi bunları yazacaksın. Sana bunları kağıdımdan gösterebilirim. Çok sevinirim. Burası kısa çizgi, uzun çizgi, virgül, ünlem, üç nokta, iki nokta, soru işareti, ünlem, kesme işareti, nokta yazmışım. Yazdım Menekşe, yardım ettiği için çok sağ ol. Ne demek? beş on dakika sonra ya da saate bakayım. Heh, hemen birazdan zil çalacak. Sana arkadaşlarımı tanıştırırım. En sevdiğim arkadaşlarım Vişne, Mercan ve Çiçek. Yani senin adaşın. E şey, adaş ne demek? Bir minişin bir minişle aynı ismi olması demek. Hmm, şimdi biz oradaki Çiçekle aynı ya, e, isimimiz mi var? Aynı mı ada sahibiz? Evet, ikinizin de aynı ismi var. Çiçek şuradaki pembeli kız. E, e, ah, tamam, gördüm. Teneffüste onu daha yakından görürsün. Tamam. Çıkabilirsiniz. Hadi Kiraz çıkalım. Geldim. Düştün. Evet arkadaşlar, sizi Çiçek'le tanıştırayım. Bu Çiçek. Çiçek, seni arkadaşlarınla tanıştırayım. Ee, Vişne, Mercan ve Çiçek. Adaşın. <laughs> Merhaba adaşım. Merhaba Çiçek. Merhaba Çiçek. Merhaba Çiçek. Şey, sizin de bir sınıf başkanınız var mı? Evet var Çiçek. Vişne. Ay şey, evet ben. Vişne, bir sorum daha olacak ama bu sana. Sen bu dönemin başkanı mısın yoksa komple üçüncü sınıfın başkanı mısın? Ben bu yılın başkanıyım. Arkadaşlarım beni seçti. Seni seçince bir yıl veya bir dönem olamıyor musun? Sen başkan yardımcısıyla tanıştın mı? E, hayır. Tanıştın. Kim? Ben. <laughs> Ha, çocuklar sınıfta siz mi vardınız? Zil bozuldu da e, zilimiz normalde zilimiz çaldı. Ama daha teneffüs zili te, daha teneffüs zili çalmıştı. İşte zaten ondan sonra hata verdi. Tamam öğretmenim, biz o zaman masalarımıza geçelim.
Dikkat et. Hmm, benim sıram buradaydı, pardon. Ne yapıyorsunuz ya? Ay çocuklar, <laughs> teneffüs zilini atladım. Ay teneffüs zilini atladım. Öğretmenler zil çoktan çalmış. Zil bozulmuş öğretmenim. Kardeşim şaşmaları, şaşmamalı müdürün bize bağırmasına. Doğru. Zili bozan o. Tabi bize bağıran da o. Ee çocuklar, üç noktaya örnek vermediniz. Yine başladık. Evet arkadaşlar, videomuz genel olarak bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.